Her ağlamanın sonu gülmektir. Nerede akarsu varsa orada yeşillik olur. Nerede gözyaşı olursa orada merhamet olur. Rumi Aşkın Terapi, hayatı anlamlı kılmak için modern insana Hz. Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler. Bu bölümde hikaye devam ediyor. Duygu akıl diyaloğu, kusurları örtme ahlakı ve pişmanlıktan söz edip bölümü niyazla bitiriyoruz. Önceki bölümde yeni bir hikayeye başlamıştık. Daha önce anlattığımız Yahudi padişah ve vezir hikayesine benzer olarak başka bir Yahudi padişah o öncekinin açtığı kötü çığırı takip etti ve Nasranileri yok etmek için yeni bir plan hazırladı. Büyük bir çukur kazdı, içini ateşle doldurdu ve tam o çukurun başına da büyükçe bir put diktirdi. Dedi ki bu puta tapmayan, onun önünde eğilmeyeni ateşe atacağım. Herkes teker teker ateşin önüne geliyordu. Eğilenler eğiliyordu, eğilmeyenler ateşin içine atılıyordu. Tam o sırada kucağında çocuğu bulunan bir kadını putun önüne getirdiler. Kadın ateşin kenarına geldi. Elinde çocuk, ateşte alev alev yanıyordu. Çocuğu kadından aldılar ve ateşe attılar. Kadın da korkup imandan çıkacak oldu. Putun önünde secde etmek istedi çünkü çocuğu atıldı, sıra ona gelmişti. Fakat bir anda çocuk ateşin içinden seslendi ki, "Anne, ben ölmedim. Anne, içeri gel ki görünüşte ateş içindeysem de ben burada çok hoş bir haldeyim. Burası çok keyifli bir yer. Dışarıdan ateş gibi görünüyor. Bu ateş yüzeysel bakanlar için perde olmak için bir göz bağıdır. Yoksa Gayb-i ilahiden zuhur etmiş bir rahmettir anne. Gel, korkma, sen de atla. Hazreti Mevlana göz bağından söz ediyor. Arkadaşlar, bu Mesnevi'de sık sık geçer. Gözlerimizin bağlı olduğu, hakikati göremediği Mesnevi'de sık sık anlatılır. Bizim gözümüzü bağlayan şeylerin aslında önceki düşüncelerimiz, önceki inançlarımız, duygularımız, duygularımızın yoğunluğu olduğunu söyledik. Yine sık sık söylemeye devam edeceğiz. O yüzden hiçbirimiz gerçeği tam anlamıyla gördüğümüzden emin olamayız. Bu konuda lütfen dikkatli olun ve gözlerimizin bağlı olabileceğini, önceki inandığımız pek çok şeyin aslında bize gerçeği olduğu gibi göstermeyebileceğini lütfen hatırda tutalım. Çocuk oradan seslenmeye devam ediyor. Diyor ki, anne gel, Allah'ın bürhanını gör. Buradaki Cenab-ı Hakk'ın muaşeretini gör. Anneciğim, su gibi görünen bir ateş aleminden, yani dünyadan çıkıp buraya gel ki ateş gibi görünen bir su göresin. Şeyh Galip'in de benzer bir dizesi vardı arkadaşlar. Ateşe atladım, sudan çıktım. Bu aslında bize hayatın ibadetlerle, işte zorluklarla, riyazatla, namazla, işte çeşitli zorluklarla, sıkıntılarla örülmüş ateşlerden oluştuğunu aslında Hz. Mevlana bize anlatmaya çalışıyor. Bunların içine girme cesaretini göstermek bizi sudan çıkaracak. Aslında onu anlatacak. Çocuk yine sesleniyor ve diyor ki, valide, anne içeri gel de ateş içinde servileri gör, yaseminleri gör. Yani ateş kendisine gülistan olan İbrahim Aleyhisselam'ın esrarını gör. Bu gerçek anne, ben de gördüm diyor. Sonra çocuk annesini ikna etmeye çalışıyor. Diyor ki, bak hatırlar mısın? Senden doğacağım zamanı ölüm görüyordum. Senin karnındaydım ve oradan doğmak, yani bu aleme gelmek benim için o zaman ölüm görünüyordu ve ben direniyordum. Tabii ki böyledir. Hiçbir çocuk keyifle, isteyerek gelmez. O doğum sancıları başladığı zaman o kasılmalar çocuğu zorla dışarı iter. Hatta onlar yetersiz kalırsa ne yaparlar? Vakumla çekerler, sezeryanla alırlar. Çocuk onu söylüyor. Diyor ki ben o zaman senden ayrılacağım zannediyordum. Ve o doğum anında senden ayrılacağım diye ödüm kopuyordu. Tıpkı hayat da böyle biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayrılacağız diye ödümüz kopar bu yüzden. Aslında Hazreti Mevlana ileride de bunu anlatacak. Buna telmih yapıyor. Fakat diyor ki çocuk, ben bu korkuma rağmen doğunca dar bir zindandan kurtuldum. Meğerse o anne rahmi dediğim şey ne kadar darmış bu dünyaya göre. Havası hoş, rengi güzel bir aleme, yani bu dünyaya çıktım oradan doğarak.
Bu ateş içindeki sükuneti görünce dünyayı da tıpkı sendeki anne rahmi gibi dahili bir hapishane gibi gördüm. Anne gel, bu ateş içinde bir alem gördüm ki her zerresi İsa aleyhisselam gibi ölü diriltmeye muktedir ruhlardan ibaret. Neler var burada bir görsen. Ateş içinde gördüğüm alem görünürde yok. Siz görmüyorsunuz. Fakat zatı ve hakikati itibariyle var. O alem, yani bundan önceki alem ya da sizin şu anda içinde bulunduğunuz alem yani dünya, görünüşte var ama sebatı yok, bekası yok, fani. Valide, analık hakkı için çabuk ol içeri gel ki bu ateşte ateşlik ve yakıcılık yok. Lütfen ikna ol diyor çocuk. Valide içeri gel ki saadet burada. İçeri gel ki devleti ve fırsatı kaçırma. Ben sana acıdığımdan ayağından çekiyorum, teşvik ediyorum. Yoksa oho zevkim keyfim benim çok iyi. Seninle meşgul olacak halde bir değilim bu keyiften diyor. İçeri gel ve başkalarını da çağır ki şah ateş içine manevi bir nimet sofrası kurmuştur. Hz. Mevlana bu hikayede aslında bir takım sembollerden bahsediyor. Aslında buradaki çocuk aklı temsil ediyor. Valide de duyguları. Değil mi? Bizim korkan yanımızı, endişe eden yanımızı, tehlikede olduğunu hissettiren yanımızı, tedirginliklerimizi, duyguları temsil ediyor. O yüzden Hz. Mevlana diyor ki, ey Müslümanlar hepiniz geliniz, bu mücahede ateşine giriniz. Çünkü din lezzetinden başka her şey azaptır. Siz şu anda keyifli şeyler yaptığınızı zannediyorsunuz. Ve dışarıdan ateş gibi görünen, zorluk gibi görünen mücahedeye gelmiyorsunuz. Riyazata gelmiyorsunuz, ibadetlere gelmiyorsunuz. Allah'ın ve peygamberin şunları şunları yapın diye çağırdığı şeylere gelmiyorsunuz. Çünkü onlar zor görünüyor. Tıpkı o çocuğun atladığı ateş gibi görünüyor, yakıcı görünüyor. Fakat biliyor musunuz ki eğer atlarsanız o çocuğun söylediği şeyleri söyleyeceksiniz. Bu ateşe atlayıp sudan çıkacaksınız. Hz. Mevlana aklı ve bizim duygularımızı karşılıklı konuşturuyor. Ve aklın her zaman işin sonunu görebileceğini ve duyguları denetlemesi gerektiğini hep söylemiştik. Zorlukları ancak akla danışarak aşabiliriz. Bize zor gibi görünen sınava çalışmak, bir işe girip çalışmak, Değil mi? Zorluklar, bu zorluklar ancak akılla aşılır. Akıl duyguya der ki bak bu işin sonu selamettir. Gel, korkma, endişe etme. Ya da bir başka akla gidip danıştığınız zaman o da size benzer şeyler söyler. Der ki şu anda sana bu zor gibi görünüyor ama merak etme. Bir çocuk annenin memesinden kesilirken de zor gelir. İlkokula başlarken zor gelir. Ortaokula başlarken zor gelir. Askere giderken zor gelir. Evlilik zor gelir. Zor gelir de zor gelir. Ama akıl der ki evet şu anda zor gibi görünüyor ama sonuçta elde edeceğin şey şu anda içinde bulunduğun durumdan daha iyi ve daha lezzetli. Hazreti Mevlana bize bu söyledikleri vasıtasıyla diyor ki ey müminler, hepiniz pervane gibi bu ateşe atılın. Korkmayın, endişe etmeyin. Yüzlerce baharı bulunan şu behreden siz de nasip alın. Şu hisseden siz de nasip alın. O çocuk böylece seslenip duruyordu ve o çocuğun söylediklerinden dolayı halkın ruhu bir gayrete geldi, bir azamete geldi. Peygamberler de bu çocuk gibi akıldır aslında, böyle söyler. Onların vekilleri de öyle. Hazreti Mevlana da öyle. Bu okuduklarımız da öyle. Bunlar aslında o çocuk gibi konuşur ve sizin duygularınıza hitap eder. Endişe etme der, korkma der, gel der. Halk bu çocuğun söylediklerinden ne yaptı? Ruhu azamete geldi. Ondan sonra o Hristiyanların erkeği, kadını kim varsa hepsi gayri ihtiyari olarak ateşe atlamaya başladılar. Çocuğun söylediklerinden hepsi etkilendiler. Hem de yari hakikinin aşkı cazibesiyle ateşe atıldılar. Hakiki yarın aşkıyla atıldılar. Memurların çekmesiyle, itip kalkmasıyla değil. Yani zorla yapmadılar. Çünkü her acıyı tatlıya tahvil etmek, çevirmek, değiştirmek Allah'ın kudretindendir. Gamlı mısın, dertli misin, canın mı yanıyor, acı içinde misin? Cenab-ı Hak öyle kudretlidir ki onu tatlıya çevirir. Sen kafanda binlerce çözüm ararsın. Bu işin içinden nasıl çıkacağım dersin. Bizzat o acının kendisi tatlanır onun kudretiyle. Bunu unutmayın, cebinize koyun. Hazreti Mevlana bunu özellikle vurguluyor. Böylece insanlar ateşe atlamaya devam ediyorlardı. Hatta o kadar oldu ki hükümdarın memurları, oradaki askerler ne yaptılar? Artık insanları önceden ateşe atıyorlardı. Sonra herkes bir anda kendiliğinden bunu yapmaya başlayınca bu sefer de tam tersi ateşe girmeyin diye onları tutmaya çalıştılar.
O Yahudi hükümdar bu yaptığından mahcup oldu ve rezil oldu. Pişmanlığı dolayısıyla da kalben hastalandı. Arkadaşlar bu cümle de çok önemli. Diyor ki pişmanlığı dolayısıyla kalben hastalandı. Şimdi daha önce psikosomatik problemlerden bahsetmiştik. Kökeni psikolojik olup, kökeni ruhsal olup, belirtisi bedensel olan pek çok hastalık vardı. İşte mide rahatsızlıkları, kabızlık, sindirim problemleri vesaire falan. Hazreti Mevlana diyor ki pişmanlık, pişmanlık kalbinize zarar verir. O yüzden pişmanlığı hayatınızda çok vurgulamayın, çok öne çıkarmayın. Pişman olmak son derece önemlidir. Mesela günahlarınızdan pişman olursunuz, yaptığınız kötü şeylerden pişman olursunuz ama onu böyle mazoşistçe kendinizi yücelterek, kibirli bir şekilde lanet olsun ben bunu nasıl yaptım, kahrolsun vesaire deyip kendinizi yüceltip bunu kendi içinizde bir kibre dönüştürmeyin. Pişman olacaksınız ve hemen bu pişmanlığın arkasından gidilecek yere gideceksiniz. Yani tövbe istiğfar edeceksiniz. Ya Rabbi pişmanım, beni bağışla. Hızlıca buraya yönelmek lazım. Yoksa eğer ben bunu nasıl yaptım deyip kendi içinize dönüp kendinize girişmeye başlarsanız bu da aslında kibrin bir çeşididir. Mazoşistik bir durumdur. Bu kendinizi yüceltme biçimidir ve bu sizi hasta eder. Hazreti Mevlana bize bunu söylüyor. Peki ne oldu sonra? Halk artık o imana eskisinden daha aşıktı ve sonuçta o öldürülme problemi dolayısıyla artık kendi cisimlerini, bedenlerini eskisi kadar önemsemiyorlardı. Daha da sadık olmuşlardı. Peki ne oldu? O şeytanın hilesi, o padişahın hilesi ayağına dolaştı. Ve şeytan da rezil oldu. Onun yolundan gidenler de rezil oldu. Ve herkesin yüzüne sürmek istediği hakaret o alçak hükümdarın çehresinde toplandı. O hakaret kınası. Peki Hz. Mevlana bunun üstüne bize ne diyor? Diyor ki halkın elbisesini yırtmak, yani onların ırz ve namusunu ortadan kaldırmak isteyen o Yahudinin kendi vakar ve haysiyet elbisesi yırtıldı. Ve halkınki de ne oldu? Sağlam kaldı. Sonra bunu söyledikten sonra ne yaptı? Peygamberimizden örnek verdi Hazreti Mevlana. Dedi ki birisi ağzını açtı, Muhammed ismi şerifini maskaralık ederek okudu. Bunun üzerine ne oldu? Ağzı çarpıldı. O alay eden bunu anladı, fark etti ve geri döndü. Dedi ki ey ledün ilminin lütuflarına mazhar olan Muhammed, beni bağışla.
Ben cahilliğim yüzünden seninle alay ettim. Halbuki asıl alaya layık olan benmişim dedi. Aman arkadaşlar dikkat edelim. Cenab-ı Hak konusunda, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam konusunda işte alay etmek, küçük görmek, istihza etmek bunlar çok riskli şeyler. Şu anda görmezsiniz, farkında değilsiniz vesaire falan ama bunlar alay alınacak şeyler değil. Niye? Çünkü Hz. Mevlana bizi şöyle ikaz ediyor ve diyor ki, Allah bir kimsenin ırz ve haysiyet perdesini yırtmak isterse, yani onu rezil etmek dilerse, onu enbiya yani peygamberler ve evliya, Cenab-ı Hakk'ın sevgili kullarını ne yapar? Onların isimlerini istisnai bir şekilde ağzına almalarını sağlar. Yani ne yapar? O rezil olacaksa önce enbiyaların ve evliyaların isimlerini müstehzi bir şekilde ağzına almaya başlar. Onlara hakaret etmeye başlar. Onların dedikodusunu yapar. Onların gıybetini yapar. İşte onları halkın arasında küçük ve komik düşürmeye çalışır. Dikkat edin, böyle insanların sonu kesinlikle rezilliktir. Aman dikkat edin, aman dikkat edin ve hem enbiyanın hem evliyanın isimlerine dahi hürmet edin. Yok Mevlana şöyleymiş falan, şahıs böyleymiş, bilmem neymiş, yani dedikoduyla cahilane bilmeden arkalarından müstehzi bir şekilde lütfen konuşmayın, dikkat edin çünkü bilmiyoruz. Yani bugün bile diyorlar işte Mevlana Hazretleri ile ilgili pek çok şey söylüyorlar. 800 yıl öncesine dair. Hiçbir bilgi yok, hiçbir belge yok, hiçbir dayanak yok. Sadece duyum. Birisi şunu demiş de birisi bunu demiş de falan da filan da. Aman dikkatli olalım. Peki sonra ne diyor bize? Rezil etmek isterse onlar ne yaparlar? Enbiya ve evliyanın arkasından konuşmaya başlarlar. Ama tam tersi, eğer Allah bir kimsenin ayıbını örtmek dilerse, bir kimsenin yaptığı kötülükleri gizlemek isterse ne yapar? O adamı temiz olanların değil, ayıplı olanların bile tanına ne yapmaz o adam? Kalkışmaz. Yani diyor ki Hazreti Mevlana, perdeniz yırtılmasını istiyorsanız, insanların içinde rezil rüsvay olmak istemiyorsanız, sadece enbiya ve evliya değil, kimsenin ayıbı ile ilgili konuşmayın. Arkadaşlar, başkalarının ayıbı ile ilgilenmek, dedikodusunu yapmak, gıybetini yapmak, arkalarından konuşmak kesinlikle sizin de rezil olacağınıza dair bir işarettir. Aman dikkatli olun, lütfen dikkatli olun ve lütfen mümkünse hiç kimsenin dedikodusunu yapmayın. Onların her insan kusurlu olabilir, sonra o pişman olur, tövbe eder. İnsanların günahlarını ortaya dökmeyin. İnsanların gizli yanlarını ortaya dökmeyin. Kapatın, örtün ki sizin de ayıplarınızı örtsünler.
Ve diyor ki Hazreti Mevlana, Allah bize yardım etmesini irade eyleyince, Allah bize yardım etmeye karar verince ne yapar? Kalbimizi niyaz ve tazarru tarafına meylettirir. Eğer içinde duaya yönelmek oluşmaya başladıysa, içinde tazarru etmeye, işte pişmanlık, Cenab-ı Hakk'a dövme, tevbe, istiğfar içinde artık oluşmaya başladıysa bu ne demek? Cenab-ı Hak sana yardım etmeye niyetlendi ve gönlünü ve kalbini de buna meylettirdi demek. O yüzden diliniz hep duada olsun. Diliniz hep yakarışta olsun. Aman ne yaparsanız yapın hemen ona dönün. Bağışla deyin. Mesela birinin dedikodusunu yapıp bir yerde olmaması gereken bir söz söylemiş olabilirsiniz. Sonra pişmanlık duyarsınız. Benim İbn Arabi'den öğrendiğim bir dua var. Öyle yapıyorum böyle zamanlarda. Diyorum ki ya Rabbi bana da o bunu duyanlara da bu söylediğimi unuttur. Böyle söylüyorum. Bunu da ondan öğrenmiştim. O yüzden diyor ki Hazreti Mevlana, ağlayan göze ne mutlu. Tutuşup yanan mübarek kalbe ne saadet. Ve o kadar önemli bir şey söylüyor ki, nihayet diyor her ağlamanın sonu gülmektir. Binaenaleyh akıbeti gören mübarek bir kuldur. İşin sonunu gören, akıbeti gören. Bunu ne görür? Akıl görür. Duygu burnunun ucunu anca ya görür ya görmez. Ve diyor ki Hazreti Mevlana, nerede bir akarsu varsa orada yeşillik olur. Nerede gözyaşı varsa orada merhamet olur. Bostan kuyusunun inleyen dolabı gibi gözü yaşlı ol ki ruhunun sahasında yeşillikler bitsin. Gözyaşım yok diyorsan eğer, gözyaşı istiyorsan ağlayanlara merhamet et. Merhamete nail olmak istersen zayıflara acı. Madem gözü yaşlı ol dedi, madem diliniz duada olsun, diliniz niyazda olsun dedi. Madem ki tazarru edin dedi, madem ki merhametli olun dedi, o zaman öyle yapalım. Gelin birlikte niyaz edelim. Dua ederken Allah'a sınık bir halde el kaldır. Allah'ın merhamet ve ihsanı sınık kişiye doğru uçar. Ey gıda temkin ve sebat ihsan eden Allah! Halkı sebatsızlıktan kurtar.
Sabit olmak lazım olan işte bu iki büklüm olmuş nefse yardım et, onu doğrult. Sen bize sabır ver. Sen terazilerimizin iyilik kefelerini ağırlaştır. Sen şu düzenlerin hilesinden bizi kurtar. Ey kerem sahibi! Sen insanları hasetten geri çek de, haset yüzünden taşlanmış şeytan olmasınlar. Ya Rabbi, birisini beladan kurtarmak istersen, gönlüne sızlanmayı getirirsin. Kur'an'da şiddetli azaba uğrayan ümmetler hakkında dedin ki, o anda ağlayıp sızlamadılar ki, bela onlardan dönüp savuşsun. Ey Allah'ım! Sen bize her şeyi o hile yurdunda nasılsa öyle göster. Allah'ım, bana acımayana, bana kötülük yapana sen acı. Sıfatlıların sıfatı için, merhametlilerin en merhametlisi olduğun için, beni nasıl öldüreceklerini bilenlere sen merhamet et. Allah'ım, beni kendimden al, kendimden geçir. Çünkü o halde benim için azatlık var, kurtuluş var. Allah'ım, sen canları Yasin soyunun gittiği yoldan canlara ulaştır. Nasıl ki dua etmek bizden, kabul etmek sendense, dualarımızı Yasin soyundan gelenlerin dualarına kat. Nasıl ki bizim işimiz az bir ihsanda bulunmak, senin şanında azı çok görüp beğenmekse, lütfet de bize o çeşit yardımda bulun. Yani azımızı çok olarak kabul buyur. Ya Rabbi, bizi nefsani arzulardan, bedenimize ait isteklerden, şehvet ve hiddetten kurtar, akıl ve vicdan alemine ulaştır. İlahi, bizi asıl vatanımız olmayan şu dünyadan al, ötelere, yücelere götür. Bizi sana aşık kullarından ayırma.